Aslı sen dün bir düğündeydin.
Aynen öyle. Dün e, çok değerli manevi abimin düğünündeydim. E, sevgili Yalçın Şahin ve Gül Hanım Şahin'in çok değerli evlatları e, evlendi. E, çok güzel gelinimiz Elif'le. E, düğünde çok değerli sanatçılar vardı. E, çok değerli isimler. Biz de ailemle birlikte katıldık. Düğünde en dikkat çeken şeylerden bir tanesi, bir kere çok kalabalık, yaklaşık bin iki yüz kişinin katıldığı bir düğündü. Ve orada herkes için e, sevgili Yalçın abi fidan bağışında bulundu. Bakın, herkes keşke düğünlerinde bunu yapabilse. E, hepimiz adına fidan bağışında bulundu. Orman yangınlarında çok üzüldüğü için e, çok kendisi hayırseverdir. Her zaman zor e, zamanda insanın yanında olan çok kıymetli büyüğümdür. Buradan ben e, ailemize gerçekten mutluluklar diliyorum. Çok değerli sanatçılar da o gece oradaydı. E, Bir şey söyleyeyim mi? Böyle genç evlilikleri çok seviyorum. Ben biraz geç evlendim. <laughs> Eşim de öyle. Biz böyle bir şey anlamadık. Ama böyle onlar su gibiydi. Buradan diliyorum ki e, evlenmek isteyenlerin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
E, ve sonsuz mutluluklar diliyorum e, Şahin ailesine. E, buradan evlenmek isteyenlerin de tez vakitte Rabbim gönüllerinin muradını versin diyorum.